Kağıthane son dakika, Zuhal İlköğretim Okulu'nun önünde olay var.
Anons verdi.
İstanbul'da dün gece saatlerinde hareketli dakikalar yaşandı. Kağıthane ilçesinde alkollü bir şahısla arkadaşı arasında borç verme meselesi yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine ikili arasında kavga çıktı. Kavgada şahıs elindeki bıçakla arkadaşının aracının camlarını kırdı. Bunun üzerine aracın sahibinin ihbarıyla olay yerine polis ekipleri sevk edildi. İhbarla olay yerine sevk edilen polis ekibi alkollü şahsı ifadesini almak üzere gözaltına almak istedi. Gözaltına alınmak istemeyen şahıs polis ekiplerine direnip bıçak çekti. Polis ekipleri telsiz üzerinden takviye ekip talebinde bulundu. Talep üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin de müdahalesi sonucu elinde bıçak olan şahıs etkisiz hale getirilerek gözaltına alındıktan sonra emniyete götürüldü. Yaşanan hareketli anlar çevrede bulunan vatandaşların cep telefonu kameralarına saniye saniye yansıdı.